Evet sevgili izleyiciler, Bregenz bölgesindeyiz. Burası Vorarlberg eyaleti. Vorarlberg eyaletinde Alta bölge, bir kasaba burası. Şirin, güzel bir kasaba. Burası çok keyifli bir yer. Bu bölgelerde yaşayan çok e, insanlarımız var. Şimdi burada e, önemli bir konuk, önemli e, bir e, başarılı iş adamı. Çünkü yoktan var olmak, yoktan var olmak çok kolay bir şey değil. Çok zordur. Ama azimle başarı muhakkak elde edilir. O başarının sırrını bize anlatacak sevgili Mehmet Çetinkaya. Burası MOPPTEX şirketi. Çünkü kuruluşları var, yan kolları var. Çok büyük, birçok insan çalışıyor. Birçok e, bizim insanlarımız da burada e, yani sebep oluyor ve burada e, kazanç sağlıyor, çalışıyor. Mehmet kardeş, ilk önce kendini tanıt. Sonra da hikayenden böyle özetini alacağız.
Tamam. İsmim Mehmet Çetinkaya. Bregenz'te doğdum. Üç çocuk babasıyım. Ellerinizde öper.
Allah bağışlasın.
İşte şirketimizin başındayım. İşimizi peşinde koşan bir aileyiz, insanız yani.
Şimdi bu o, nereden başladı? Okul dediğim birazcık e, geçmişine dönelim. Feodal bir yapıdan gelen insanlarımız da var. Çocukları hemen işe, hemen para kazansınlar boyutlu. Ama sen okumayı tercih ettin. Bir oradan bir hikaye alsak.
Abi, okumam da çok olağanüstü yani üniversite okumuş bir insan değilim ama benim okuma şeyim ilkokul, ortaokul, ondan sonra ticaret lisesi. Bunu yaptık yani. Üniversiteye gitmedik ama onu yaptık. Okuldan sonra bir şirkete pazarlamacı olarak girdim. O şirkette sonra pazarlamacı müdürlüğü ünvanına geldim. sekiz yıl gibi bir süre pazarlamacılığa devam ettim. iki bin sekiz yılıydı sanırım. Evet, iki bin sekiz yılında kendi şirketimizi kurmaya karar almıştık. İlk şirket bir otuz metrekarelik bir ofisti. Tabii yalnızdım. Elimizde bir harçlık parasıyla girdik. Ne varsa işte evde altınmış, oymuş işte sattık. O da yani çok büyük amlı şamlı bir şey yapmadı yani. Dolap aldık, mobilya aldık o paralarla. <laughs> Bilgisayar aldık, işte telefon, işte faksıydır, oyudur, buydur. Öyle bir oturduk. Ondan sonra müşteri kartellerimizi geliştirmeye başladık. İşte surf yapmaya başladık. Müşteri telefonları başladı. Ziyaretlere direkt başladım derken işte bir, bir şahıs yanıma başladı. İki oldu. Yer değiştirdik. Daha büyük yere gittik. Altı olduk. Oradan çıktık, başka yere gittik. Birden on olduk. Ondan sonra daha önce fason çalıştırdığımız, çalıştırdığımız şirketler vardı. Onların birçoğunu direkt satın aldık zaten ileri yıllardan sonra.
Polonya'daki şirketi geliştirdik. Yaklaşık on bin metrekare bir alanda üretimimiz mevcuttur. İşte Türkiye'de de partnerliğimiz var. İşte Uşak'ta ip üretim var. İşte pamuk, paspas, mop üretimi İstanbul'da var. Partnerlerimizle birlikte tabii, o da buradan selamlar olsun Mehmet Bey. Derken böyle devam. Bir de Altak, burası genel merkez. Burada üretilmiş, bitmiş hazır malları buraya toplayıp buradan dağıtıyoruz bütün dünyaya.
Tüm dünyaya dağıtım var. Burada ne kadar, ne kaç kişi çalışıyor?
Burası dağıtım sadece. Burada yani toplam grup sistemi var bizde. Holding içinde toplanmış grup sistemi var. Ee, toplam iki yüzü aşkın elemanımız var. Burada sadece on beş on altı kişiyiz. Dağıtım burası. Ofis, beyin, dağıtım.
Evet, evet sevgili izleyiciler, yani kolay değil. Hani de, biraz önce de bahsetti ya, başarı öyle hemen gelmiyor. Mücadele vermek lazım. Başarılı e, olmak için gençlerimiz ne yapmalı? Nasıl bir e, sizden bir feyiz alabilir?
Ben on dört yaşından beri biliyorum. Ben bir iş yapacağım bir gün, kendim yapacağım. Yani görüyordum işte, bunu görüyordum, onu görüyordum, diyordum. Benden zekalı değil ha, o yapmışsa ben de yaparım diyordum. Azimliydim. Bir şeyler vermen lazım ki buraya gelmek için yani.
Mücadele etmen lazım. Tabii eğitim de bunun bir bütünü.
Çok mücadele. Eğitim zaten şart. Eğitimde de çocuklar şimdi yani tavsiye ederim. Okulda ben hatırlarım, biz de derdik ya ben bu hesabı ne zaman lazım olacak bana, ama oluyor. Hepsi de gerçekten lazım oluyor yani. Ne bileyim, bankaya gideceksin, bir faiz hesabından bir şey anlaman lazım yani. Orada adamın senin önüne koyduğundan olmuyor yani. Biraz daha çok tahsilin üstünde durulması çok güzel olur bence yani. Genç insanlara ilk tavsiyem bu.
Kaç çocuk vardı?
üç.
Çocukları sen herhalde biraz e, bu işlere yatkın olsun da kızımız burada çalışıyor. Kaç yaşında kızımız?
Kızım on sekiz yaşında, o burada çalışıyor. dokuzuncu ayda inşallah oğlan da başlayacak.
Buradan yengeye de çocuklara da selamlar olsun. Anne baba nerede?
Annem babam Elazığlı. Annem Bingöllü, babam Elazığlı.
Orada mı yaşıyorlar, burada mı?
Yok, buradalar.
Ha, burada yaşıyorlar, aile burada. Orada kimse var mı?
Valla neneler var, amcalar var, dayılar var.
Gidiyor musun bazen?
Yok, Elazığ'a hiç gitmiyorum.
Ha, hiç gitmiyorsun.
Hiç gitmedim yani. Çocukluktan, çocukluk zamanında gittim ama e biz Aydın'da yaşadığımız için daha çok oraya gidiyoruz. İşte İstanbul'a gidiyoruz. Bizim evet ev, evimiz Aydın'da, Didim'de olduğu için.
Daha çok iş olanakları orada olduğu için. Doyamadım, doyamadım, gülüm sana doyamadım. Ne yeminler bozdum inan, ben sözümde duramadım.
Gelelim şimdi burada ürünler var sevgili izleyiciler. Şu anda Almanya, Avrupa'nın neresinde olursa olun, altta şu anda telefon numaraları var. E, toptan e, temizlik ürünleri ama hepsi çok kaliteli. Yani böyle elime aldığım zaman hani böyle şeylik değil, hani bir kere temizleyeyim de atayım çöpe değil. İnsan bunu kıyamaz böyle atmaya. Biraz bu ürünlerden bahset. Ne var, ne üretiyoruz ve e, Avrupa'nın neresinde nasıl size ulaşım sağlarlar? İzleyici şu anda izliyorsa size nasıl irtibat haline geçebilirler?
Bizim üretimimiz profesyonel sektör için temizlik tekstil ekipmanları. Yani bu yer paspasıdır her türlü iplikten yani.
Bunlar değil mi?
Tabii budur.
Ama şöyle baktığım zaman hakikaten şey, yani çok kaliteli böyle.
Şunlar mikrofiberi var, işte pamuk var. Ev tipi değil, profesyonel sektöre ürün yarattığımız için.
Ha bunu bir kere böyle şey yapmıyorsun değil mi? Yani böyle
Tabii hayır, bu beş yüz ila bin, bin defa arası yıkanılıyor bu.
burada da bezler var. Bu bezlerin özelliği nedir?
Mikro, mikrofiber, mikrofiberdendir bu bezler. Ee, mikrofiberin değişik özellikleri vardır. Yani çok derin temizliğe kullanılan bezler yani.
Ha bunda mesela böyle telefonu sildiğin zaman baksana pırıl pırıl olabiliyor ya da her yerde.
Ya ürün yelpazemiz tabii saat bezinden, telefon bezinden tut, yani mutfak kullanımı için her türlü ürünler vardır yani.
Peki nasıl ulaşacaklar e, sizlere?
MOPPTEX diye sitemiz var. moptex nokta com. Ee,
Şu anda altta yazıyor zaten sevgili izleyiciler. Oradan e, direkt ulaşabilirsiniz.
tabii canım, her türlü ulaşabilirler.
Peki dağıtım ağınız her yere var mı?
Dağıtım alanımız her yere var ama yani müşteri kitlemiz sadece toptancı. Yani tüketiciye vermiyoruz. Çünkü toptancı anlaşmalarımız var. Toptancının müşterisi oluyor tüketici. Direkt oraya vermiyoruz.
Türkiye'den var mı sizden talepleri?
Türkiye'den de tek tük var özel ürünler. Yani orada bulunmayan ürünler.
Sevgili izleyiciler, bu ürünleri görünce çok kaliteli, çok da güzel. Hemen sildiğin zaman tamamen hemen cam mam ne olursa olsun çizgisiz hemen alıyor.
Çizgisiz.
Peki bunu marketlerde bulabilecek mi? Yani diyelim ki herhangi bir Türk marketine gitti, bulmak istiyor.
Marketlerde mesela bizim e, toptancılarımız dağıtıyor. Mesela metrolarda bizim ürünlerimiz metro kendi markasında var mesela. Türk marketlerinde yok. Oraya yıllardır aslında dağıtım yapmak istiyorum da biz dağıtım yapamayız bu kadar Türk marketlerine. Çünkü biz ufak ufak az koli dağıtmıyoruz. Bir dağıtabilecek bir partner bakılması lazım. Şu an mevcut Türk marketlerine dağıtan, e, ne bileyim işte sabunu, kolonyası bir importçu arkadaş bulursak onun üzerine dağıtımını planlıyorum yani. Aslında hazırlıklar var. Türkçe etiketler falan, Türkçe ambalajlar hazır.
Her şey hazır.
Hazır da bir partner bakınamadım şu anda.
E şu anda bak pat- partner orada izliyor bizi.
Yani <laughs> bulursak memnun oluruz tabii ki.
<laughs>
Depomuzda şu an üç bin beş yüz palet mal var şurada, Avusturya'da sadece. Rulo olarak işte fabrikalarda Yüz binlerce metreler kumaşlar var. Ham maddeler var tabii ki. Ama şurada üç bin beş yüz ile dört bin arası palet oynuyor. Sürekli mevcut olan ürün sayısı.
Efendim siz çok başarılısınız. Hakikaten biz sizinle gurur duyuyoruz. Avrupa'daki tüm iş adamlarından gurur duyuyoruz. Son söylemek istediğim şeyler var mı?
Ekin Bey, size zahmetlerinizden dolayı teşekkür ederiz. Geliyorsunuz buraya. Unutmuyorsunuz bizi, çekimlerinizi yapıyorsunuz. Bir sürü arkadaşları, yani ticarette olan veya insanları çekiyorsunuz. Onlar birbirini tanıyor. Yani biz de biraz burada da unutulmadık şeyine giriyoruz sayenizde. Çok sağ olun sizin de emeklerinize.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim, e, başarı öyküsü dinledik. Bakalım şimdi buradan sonra hangi iş yerine?